Bir önceki videoda Fang'i almıştım. Hatta kostüm de aldım ondan önceki videoda da. Şimdi de Fang'le bir tur oynuyoruz. 0 kupayı aldım. Öldürme lan. Oha. Hasarının maşallah. Şüş. Neyse ben pro olduğum için kaçtım. Rozet vermişti değil mi abi? Kostüm özel. Bir rozet verdi. Öfkeli Fang. Aa yok. Yok. Kaçacak mıyım yok. Bu mal neydi adı? Orospu bana kafayı taktı. Dur lan, ulti doldurayım. Hayır. Öldürmeyin lan, karakteri bozacaksın. Keşke bunun aksesuarlarını falan da alsa. Daha 8 kişi var. Ya ulti boşa gitti abi. Ya herkes ölmüyor kimse de. Mübarek. Şuradan. Hayır. Çok kötü yerdeyim. Kaçıncı olduk? Beşinci ol, 5 kupa. Tabii 0 kupa olduğu için bu. Hareketlerim maşallah var.